Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. Geçen hafta yayın yapamadık çünkü babamın bir rahatsızlığı vardı. 10 gündür Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'nde tedavi gördü. Bugün de tedavisi devam ediyor. Çok şükür iyi Rabbime. Siz değerli takipçilerimizin, dostlarımızın duasıyla, Allah'ımın izniyle tekrardan babam eski sağlığına kavuşur gibi. Bugün de inşallah taburcu edecekler kendisini. Allah hepinizden razı olsun efendim. Arayan soran herkesten. Evet, Erfelek ilçemizdeyiz. Hava bugün çok güzel, çok sıcak değerli takipçilerimiz. Yine sizler için güzel bir canlı yayın yaptık. Yine burada Fehmi Öztürk abime sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. İstanbul 3. bölgeden bağımsız milletvekili adayı, kendisine buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz efendim kendisine. Evet arkadaşlar, kameramızı biz şöyle bir ön tarafa bir alalım. Şöyle bir çarşıya gidelim. Çarşıdan da görüntüleri sizlerle buluşturalım. Yine bu arada bizleri izleyen tüm dostlarıma sevgiler, selamlar. Kim bizi izliyorsa herkese selam olsun. Dediğim gibi babamızın da sağlık durumu şu an iyi. İnşallah bugün de taburcu olacak. Arayan soran herkese sonsuz sevgilerimi, teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Fatma Demir, Tuncay Yıldızcan, Ali Özgenç, Ramazan Kayalı, efendime söyleyeyim Ali Özgenç, Hasan Başkaya, Hamit Açıkgöz, Seyit Özdemir, Hasan Başkaya, Ramazan Şahinkaya, Şahin Yelkenci, Tuncay Yıldızcan, Tuncay'ım sağ ol kardeşim. Selamet Altun, Aydın Karakuş, Hasan Gürleyen, Fazlı Aydın, Şahin Yelkenci. Bizleri kim izliyorsa herkese sevgiler, selamlar efendim, kucak dolusu. Ramazan Gülçetin, hayırlı cumalar efendim. Erfelek güzel bugün, sıcak. Değerli takipçilerim. Hüseyin Çakar amcama sevgiler, selamlar. Fazlı Aydın, Oktay Öztürk, Hamide Türk. Vekilim. Vekilimizin yanına binelim. Bugün vekilimizin konuğu olalım mı?
Olalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Değerli takipçilerimiz, bakın şu an yanımda Cumhuriyet Halk Partisi Sinop Milletvekilimiz Sayın Barış Karadeniz var.
Evet, selamlar, saygılar.
Vekilim, öncelikle babamızın sağlık durumu iyi.
Evet.
Allah razı olsun, siz de çok destek oldunuz bu süreçte bize. Çok teşekkür ediyor babam size.
Her şeyin başı sağlık yani. Her şey gelip geçer ama sağlık çok önemli.
Evet.
Elimiz için de çok önemli. Bu arada da elimizin sağlıkla ilgili doktorlarımıza, çalışanlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Ellerinden geleni yapıyorlar. Ama sağlık konusunda <clears throat> hükümetin de yapmadığı o kadar çok şey var ki elimizde. Yani bir hasta rapor alabilmek için bekliyor, randevu alabilmek için aylar bekliyor.
Ne bileyim bunun gibi çok sıkıntılarımız var. İnşallah hepsi düzelecek, güzel şeyler olacak elimizde.
Vekilim nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalarımız iyi gidiyor, gayet iyi gidiyor. Halkın teveccühü var. İlerleyen günlerde tabii 14 Mayıs'ta seçimimiz var. Bu seçimde halk tercihini kullanacak. Bana sorarsanız bu iş şimdiden bitti, onu söyleyeyim. 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Bunu ben değil vatandaşımız söylüyor. Halkın teveccühünden, yaklaşımından bunu anlıyoruz.
Evet vekilim, güzel bir spontane gelişme oldu bugün.
Evet.
Vekilimizi gördük.
<clears throat>
Bugün de vekilimizin, Barış abimizin arabasındayız.
Evet.
Vekilim bugün buradasınız herhalde.
Bugün buradayız. İşte sonra programlarımız devam ediyor. Daha başka ilçelere de gideceğiz.
Tamam.
Seni gördüm bugün, şansım geldi.
<laughs> Vekilim kendine iyi bak. Başarılar diliyorum.
Siz de öyle. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Tekrar görüşmek üzere.
Hemşerilerimi de selamlıyorum.
Bütün takipçilerimiz izliyor bizi şu an.
Sinoplu hemşerilerimi hiç ayırmıyorum. Onu söyleyeyim. Sinop'ta yaşayan nüfusumuz, İstanbul'da, yurt dışında yaşayan hangi partiye oy verirlerse versinler hiçbirini birbirinden ayırmıyorum. Şunu da söyleyeyim. Biz Sinopluyuz. Diğer adaylarımız hakkında da bizim hakkımızda da belki altta kızanlar olur ama biz Sinop'un evladı olarak hepimiz birbirimize sahip çıkıyoruz. Bütün aday adaylarında başarılar diliyorum. Sinoplu hemşerilerime de şunu söyleyeyim. Yorumlarımızı dikkatli yazalım. Çünkü biz Sinopluyuz. Sinop için hep beraber el ele verdik. Beraber yol yürüyoruz. Biz adaylarımızı da kötülemiyoruz. Sadece önümüzdeki süreçteki sandığı bekliyoruz. Sinoplu hemşerilerimi de bu konuda dikkatli olmaya davet ediyorum.
Vekilim çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Sizi bekliyorlar şu an parti binasında.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Tekrar görüşürüz vekilim. Bugün vekilimizin arabasına konuk olduk değerli takipçilerimiz. Bugün de zaten kendisi burada halkı geziyor, halkı dolaşıyor. Şöyle hadi Gökhan Bey görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet değerli takipçilerimiz, biz şöyle kamerayı ben tekrardan bir ön tarafa alayım. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Sinop Milletvekili Sayın Barış Karadeniz de bize denk geldi. Spontane oldu, gördünüz zaten. Kendisi de sizlere seslenişte bulundu. Evet arkadaşlar, isimleri okuyamadım ama kusura bakmayın. Ramazan Baş, Melek Hazer, Selda Satı, Cemal Keskin, Fatih Aydın. Evet Erfelek güzel arkadaşlar, hava çok sıcak bugün. Yazdan kalma bir gün. Artık ısınsın havalar. Çok üşüdük biz bu sefer. Fatih Aydın, Ramazan Baş, Cemal Keskin, Melek Hazer dedik. Fatih Aydın, Okan Ebru Cankurt, <coughs> Muhittin Çarıkçı Avusturya'ya selamlar. Muhammed Çetinkaya, Aslan Ünal.
Seyit Çetin, Sevda Küçük. Merhabalar, iyi günler efendim. Selda Sarı, Seyit Çetin dedik. Merhabalar. Yusuf Gürsu. <coughs> Burak Sibel Emeksiz. Rasim Tekin, Ertan Karadeniz. Merhabalar Ertan Bey. Ramazan Baş. Cemal Güney. Merhabalar, iyi günler efendim. Hayırlı cumalar. Sağ olun. Tayfur Öz Yılmaz, Huriye Çalışkan. Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün yayını erken yaptım. Hastaneye gideceğim o yüzden. Okan Ebru Can Kurt. Okan'ım iyi biraz babam, Allah'a şükürler olsun. İnşallah bugün taburcu olacak. Hüseyin Çakar amcama selamlar. Evet, Erfelek'te durum bu şekilde bugün. Yine yayınımızı yaptık Allah'ın izniyle. Arkadaşlar videomuzu da paylaşın efendim izlerken. Hepinize Şirin ilçemiz Erfelek'ten sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Tekrar görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun şimdiden.